Oyun yapımcıları yıllardır grafikleri, gördüğümüz grafikleri bize sunmak için birçok hileye başvurmak zorunda kalıyorlar. Çünkü kaynaklar sınırlı. Bu hilelerin en meşhurlarından bir tanesi de sadece gördüğünüz kadar kısmın render edilmesidir oyunda. Yani sizi bir kamera olarak düşünün. Kamera nereye bakarsa orası render edilir. Etrafındaki hiçbir şey hesaplanmaz. Bu sayede çok ciddi, muazzam bir e, tasarruf edilir kaynaklardan. Ama sadece bu değil. Birçok e, detay, belki önemsiz detaylar, belki işte odaklanmadığımız yerdeki detaylarda da e, oyun yapımcıları mutlaka grafiklerin ayarlarını düşürürler. Biz fark etmeyiz ama mutlaka bir şekilde kaynakları idareli kullanmak için bazı fedalar yapılır. Şimdi Spider-Man'in üzerinden size e, bunun uygulamasını göstereceğim. Oyunlarda hile yapmak hoşumuza giden bir şey değil ama buradaki hile grafik hileleri. Bunlar olmasaydı biz şu an gördüğümüz grafik kalitesine bu kadar gelişmiş ekran kartlarıyla bile ulaşamazdık. İşte oyun yapımcılarının bu hileleri düzgün kullanması, bize mümkün olduğu kadar bazı şeyleri çaktırmamaları onların ustalıklarını gösteriyor. Onlar sayesinde de kazanılan bu e, performans diyelim, e, tasarruf edilen performans oyunun bizim işimize yarayacak kısımlarına aktarılabiliyor. Oyun olarak Spider-Man'i seçmemin bir sebebi var. O da şu, oyunda deli gibi yansıma var. Çünkü oyun New York'ta geçiyor. Spider-Man de her yere gidebildiği için bu yansımaların ortasında e, adeta uçuyor. E, bu sayede ben de size e, yansımaların günümüzdeki oyunlarda nasıl yapıldığını gösterme şansına kavuşacağım. Oyunun P C değil de PlayStation'da olmasının hiçbir önemi yok bu anlamda. İlk önce size şurayı göstermek istiyorum. Bu önemsiz bir detay. Normalde biz bu suyun içine falan girmiyoruz. Ama uzaktan gelen tekneleri izliyoruz. Şimdi teknenin birine yakından bakalım. Gördüğünüz gibi köşegen kafaları görüyorsunuz. Vücutları da öyle. Üzerindeki dokular da öyle. Nerede bizim Spider-Man'in yüz yuvarlak kafası? Nerede bunların köşegen kafaları? Ee, bu işte tasarruf yöntemlerinden bir tanesi. Bu iki karakterin hiçbir önemi yok. Normalde de e, bizim karakterimiz Spider-Man'in de bu suda yüzmesi gerekmiyor. Uzaktan bakıldığında kesinlikle anlaşılmayacak bir hile yapmışlar ve minimum e, grafik kaynağı kullanılarak bu iki karakter yaratılmış. Bir diğeri de mesela şu anda sarı taksileri görüyorsunuz. İki tane yan yana kamyon geçiyor. Bakın ikisi de aynı. Hatta şuradaki de aynı. Sadece rengi değişik. İşte bu da tasarrufun başka bir yolu. İçindeki karakter de çok fazla detaylı değil, görüyorsunuz. Aynı araçları sürekli kullanıyorlar. Bazen işte rengini değiştiriyorlar. Şuradaki örneğini şurada görebilirsiniz. Üstüne yazı yazmış. Sadece arkadaki dokuyu değiştirmiş. Ama gördüğünüz gibi kamyonlar birebir aynı. Ama bakın ne, neye dikkat ediyor adamlar? Plakalarını değiştirmişler mesela. Bu küçük detaylar da güzel. Yanlarındaki dokuları değiştirmişler. İkisini bambaşka kamyon yapmışlar. Uzaktan giderken bunun hiçbir önemi yok. İşte bir tane daha. Aynısı. Aynı kamyon bir, bir daha çıktı karşımıza.
Şöyle gidelim. Bakın arabaların da çoğunun sadece renk değiştirdiğini göreceksiniz. Şimdi böyle şehrin içine girip de arabalara tek tek bakınca bakın aynı araba iki kere tekrarlıyor. Hani taksiler tamam ama bakın özel arabalarda iki kere tekrar etmiş. Uzaktan yani Spider-Man'in olması gerektiği gibi oynadığınız zaman bunlar kesinlikle gözünüze çarpmayacak detaylar. Çünkü böyle gidiyorsunuz. Bu G T A'da dahil olmak üzere birçok oyunda e, mecburen başvurulan e, yöntemlerden bir tanesi. Şimdi gelelim esas hani e, sorumuza, ışık. Şimdi buradaki ışık sahte mi? Öncelikle çok, burayı da özellikle seçtim. Günün bu saatini, gün batımı. Çünkü bu sayede ışık kaynağımız tek bir yönden geliyor. Aynı zamanda e, her yeri aydınlatmayan bir açıdan geliyor. Tek ışık kaynağı olduğunda e, işimiz nispeten daha kolay. Çünkü e, uğraşmanız gereken işte şu sadece şu gölgenin oluşturulması var. Onun dışında başka ışık kaynakları olsaydı bunun birden fazla gölgesi olacaktı. Hepsinin hesaplanması vesaire derken e, ekran kartına olan e, binen yük artacaktı. Orada da karar verecekti yapımcılar, o gölgeler mi hesaplansın yoksa onun başka detayları mı diye. Şöyle devam edelim. Bakın gölgeler gerçekten olması gerektiği gibi hem de yumuşak, böyle yere sert e, bir karikatür gibi çizilmemiş. Gayet güzel gözüküyor. Her objenin gölgesinde var bu. Hareket eden ağaçlar, rüzgardan dolayı hareket eden ağaçların gölgesi de yere vuruyor. Ha, bu arada yer ıslak bakın. Bunun da yansıması düzgün yapılmış gözüküyor. Hatta şurada bayağı iyi bir yansıma elde ediyoruz ki H D R olsaydı e, çok daha herhalde mutlu olacaktık bu anda. Şimdi ışığın doğrudan gelmediği bir an. O gölgelerin hepsi gidiyor. Ne geliyor yerine? Belli belirsiz gölgeler. Şimdi bunu yapacağını hiç yapma diyebilirsiniz ama durum öyle değil. İnsanın gözü gölgelerle birçok şeyi algılayabiliyor. Örneğin derinlik gibi. Burada da algıladığı şey şu. Az bir şey bile gölge koymazsınız yere, bu sefer insanların yerle teması kesiliyormuş gibi geliyor sizin gözünüze ve uçuyormuş gibi gözüküyorlar. Havada yürür gibi gözüküyorlar daha doğrusu. İşte bu gölge onların ayaklarını yere bastırıyor aslında algı anlamında. Dolayısıyla az da olsa, detaysız da olsa mutlaka gölge yerleştirilir. Şimdi gördüğünüz gibi ışık, güneş tam karşımızdan geliyor. Dolayısıyla bunun yansımasının buraya konmaması diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü gerçekliği çok ciddi şekilde etkiler. Örümcek adamın yansımasını da e, yok edemezsiniz. Çünkü o da çok temel bir unsur. Dolayısıyla o da yansıması da güzel gözüküyor. Birazcık şurada hani kaybolur gibi oluyor ama artık o kadar kusur olur. E, ama rengine kadar örümcek adamın da yansımasının uygulandığını görüyoruz gerçek zamanlı olarak. Cama iyi bakın, camdaki yansımalara. Spider-Man orada canlı canlı gözüküyor. Demek ki böyle bir yansıma var ama peki şehrin geri kalanı yansıyor mu? Hemen şöyle dönelim.
Şurada zaten kocaman bir bina var, görüyorsunuz. Onu burada görmemiz gerekirken hiçbir şey görmüyoruz. Uzakta, yakında hiçbir yerde yok. Hatta şuradaki binaların bile şöyle döndüğümüzde orada olmadığını göreceksiniz. Çünkü çok temel bir binaya bakıyoruz. Hani birbirlerine benzeyen şeyler de var ama işte yok. Ee, burada bambaşka bir yerin yansıması. Çünkü bu yansıma gerçek değil. Bu yansıma aslında oradaki bir doku. Üzerinde biz gezerken kendi yansımamızı görebildiğimiz için aslında çok fazla dikkat etmiyoruz. Ee, ama çok çok böyle işte ince bakarsanız aslında buradaki yansıma diye gördüğümüz şeyin oraya yapıştırılmış bir dokudan ibaret olduğunu göreceksiniz ve o dokunun çözünürlüğü de oldukça düşük gerçeğine, şuradaki binalara kıyasla. İşte çok tipik bir örnek. Bütün oyunlarda bu hile kullanılır. Yansıyan objelere çok böyle yani dikkat edecek, oyunun için çok kritik bir şey değilse, böyle benim yaptığım gibi e, dolaşmayacaksınız ki niye dolaşasınız, böyle bir şey yapasınız. E, kaynak israfı olmasın diye yansımaları yapıştırırlar. Ama neyle yapıştırırlar? Ala-, alakasız şeylerle değil işte. Yine binalarla yapıyorlar bunu. Sadece hesap kitap yaptırtmıyorlar. Bakın burada mesela çok benzerlik yakaladık. Şu ileride sağdaki bina şurada var. Ama bu tamamen tesadüf. Oraya denk gelmiş. Çünkü başka hiçbir şey tutmuyor. Şöyle tekrar bakalım. Bakın biraz oraya bakalım. Biraz buraya bakalım. Gördüğünüz üzere şu yansımada solda gözüken kalın bina burada yok. Aslında şu var ama o burada çıkmamış. Dönüyoruz. İyice gördünüz. Evet, bakın. Hiç alakası yok arka planıyla. Arka planda gördüğümüz binalarla. Buranın alakası yok. İşte bu sayede hem gözümüzü aldatmış oluyorlar. Çünkü normalde şu oyunu şöyle oynarken mümkün değil o bina orada gerçekten var mı yok mu anlayamayız, göremeyiz. Ama ancak böyle benim yaptığım gibi durup bakarsanız görüyorsunuz da bunun da oyuna zarar veren bir yönü yok. Çünkü binaların yansıması e, oyunda herhangi bir önem teşkil etmiyor. Sadece gözümüz aslında orada bir yansıma görmek istiyor. Çünkü doğal olarak pencere bir şey yansıtmak zorunda. Onu gördüğümüz anda sahte ya da değil tatmin oluyoruz zaten. Şöyle bir daha bakalım. Bakın şundan kaçamıyor ama güneş her zaman gayet güzel bir şekilde vuruyor. Yine buradaki yansımanın da şehrin yansımasıyla alakası olmadığını göreceksiniz. Şöyle baktığımızda ama şuradaki trafiğin kesinlikle burada olmadığını göreceksiniz. Çünkü dediğim gibi müthiş bir hesaplama gücü isterdi. Yani şu olurdu. Bu trafik mesela hiç akmazdı. O zaman onu da doku olarak buraya yapıştırabilirlerdi. Hiç sorun kalmazdı. Ama öyle bir şey yok. Hayat akıyor burada. Gerçek zamanlı hesaplanması lazım. Öyle bir dünya yok. Ray tracing olsa da biraz zor olur. Onu da söyleyeyim. Çünkü hesaplanacak çok açı var. Yüksek performansta pek yapılabileceğini düşünmüyorum. Ama bakın şöyle baktığım zaman hiç olmazsa yakın kısımdaki objelerin yansıtıldığını görebileceksiniz gerçek zamanlı olarak.
Ama şöyle bakın, hemen bambaşka bir yansıma. Peki yani hiç mi yansıma, hiçbir yansıma mı yansıtılmıyor? Yani hepsi mi sahte? Size onu da göstereceğim. Mesela şurada aslında karşıda hayat var, görüyorsunuz bir sürü binalar. Mesela burada hiçbiri yok. Fakat hatta e, şunu da görün. Bakın deniz normalde hareketli. Fakat yansımasında doku yapıştırıldığı için sabit duruyor. Ancak burada bir şey yapmışlar, dikkat etmişler. Mesela bunu neye göre yaptıklarını bilmiyorum. Hani bazı yerlerde yansımalar birebir yapıştırılmış. Bakın şu bina aynen orada duruyor. Ya da şuradaki bina, işte şu düşük çözünürlükte olsa şuradaki bina. Ee, başka, e tabi güneş her zaman onu yapıyorlar zaten, söylemiştim. Eh şuradaki bina, uzun bina da buraya olduğu gibi yansımış. Birazcık herhalde yakında olan binaları bazen böyle yapabilmişler. Ee, ama her zaman olmadığını gördük. Bazen de tutuyor. Ama tuttuğu durumda bile buradaki binanın yansıması kesinlikle doku. Yani şuradaki gerçek zamanlı bir şey değil. Zaten denizin donmasından anlıyorsunuz. Şöyle aşağı baktığımız zaman da yoldaki trafiğin burada olmamasının sebebi de yine dokunun oraya olduğu gibi yapıştırılması. Ama Spider-Man'in yansıması olduğu gibi orada, çünkü o çok temel bir şey, ona dikkat ediyoruz. Eğer o yanlış olsaydı çok sınır, çok daha fazla sırıtırdı ve rahatsız olurduk. Ha, şu var, Spider-Man de hani belli bir mesafede binalara yansımıyor. Mesela şu an kendimi ayna gibi orada görüyor olmalıydım ama görmüyorum. Ne zamana kadar? Ta ki bina ile etkileşime girene kadar. Ondan sonra mecburen, bakın şu an gölgesi orada, kendisi de yansıyor. Evet, alışılagelmiş hile videolarından olmadı. Bu sefer size grafik hileleri gösterdim. Ki bu burada gösterdiğim bütün hileler bütün oyunlarda kullanılıyor. Mecburen kullanılıyor. Çünkü kaynaklar dediğim gibi çok sınırlı. Ee, ama e, oyunun şu akışkan yapısı sayesinde çok rahat bir şekilde sizlere bir şeyler göstermem mümkün oldu. Ee, başka oyunlarda da eğer bu videoyu sevdiyseniz e, zaman zaman böyle grafikler üzerine yapılan hileler ya da optimizasyonlar üzerine videolar çekeriz. Spider-Man'i seçmemin çok önemli bir nedeni Next Gen dediğimiz grafiklere sahip çok büyük bir şehir var. Hani G T A beş gibi bir e, şehir diyebiliriz. O kadar tabii etkileşim insanlarla kısıtlı ama burada amaç o değil zaten. E, şehir yoksa çok büyük, harita siste, haritası çok büyük ve haritayı hiç durmadan, yükleme ekranı olmadan gezebiliyorsunuz ve yüksek bir hızla bunu yapıyorsunuz. Dolayısıyla F P S'nin de yüksek olması gerekiyor. E, tabii bir şeyler göstermek istediğiniz zaman düz duvara tırman-, tırmanabilen bir karaktere sahip olmanız da benim açımdan e, rahat bir anlatım sundu. Oyun gayet güzel, onun dışında zaten amacımız oyunu göstermek değildi. Onun incelemesini Teknoseyir'de görebilirsiniz. Güzel bir incelemesi var. Eğlenceli, tavsiye ederim izlemenizi. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.